Merhabalar, ben Doktor Hamid Aydın. Bu videoda size saç ekimi öncesinde P R P'ye ihtiyaç var mı? Daha doğrusu P R P gibi iğneli uygulamalar, bu bir mezoterapi olabilir, bu bir hair kompleksi olabilir. Biliyorsunuz ben tek başına P R P veya mezoterapi tedavisi uygulamıyorum. Hair complex gibi, tricho complex gibi, tricho I V, B T terapi gibi daha kombine tedavileri tercih ediyorum iğneli işlemler olarak. Peki saç ekimi öncesi böyle bir şeye ihtiyaç var mı yok mu? Bakın bu çok önemli bir şey. Bazı hastaların donör bölgesi maalesef saç ekimi için uygun olmayabilir. Daha doğrusu ihtiyaç duymuş olduğumuz greft sayısı ile donör sahanın bize sunmuş olduğu greft arasında çok büyük bir fark olabilir. Yani bizim dört bin beş yüz grefte ihtiyacımız varken donör bölge bize iki bin iki bin iki yüz civarında greft sunabilir, iki bin beş yüz civarında greft sunabilir. İşte o donör bölgeyi güçlendirmek için öncesinde hair complex gibi, tricho I V, T C X, B T gibi iğneli işlemler yaptırmakta kesinlikle yarar var. Bu saç ekimi öncesinde ciddi bir hazırlıktır. Bunu mutlak surette bazı kan testleriyle hastanın vücut kimyası nasıl, e, magnezyum seviyesi nasıl, selenyumu, çinkosu nasıl, B on ikisi, folik asidi nasıl, bu konuda kesinlikle fikir sahibi olmak açısından bir kan testi yapılması icap ediyor. Ve bir de eğer ihtiyaç varsa saça sürülen bazı majistraller, bazı köpükler, bazı jeller, bazı yağlar tercih edilebilir. Peki bunları saç ekimi öncesinde niçin yapıyoruz? Bizim için ne gibi bir yararı var? Bir kere her şeyden önce en başta söylemiş olduğum o donör bölgeyi besleme, onu güçlendirme ve ondan daha fazla sayıda greftin çıkmasını sağlar. Bir numaralı yarar budur. İkincisi ekim alanı, yani saçı nakledeceğimiz bölgeyi hazırlar, saç ekimini hazırlar. Orayı tabiri caizse daha sağlıklı bir toprağa dönüştürür. Köklerin daha iyi tutunabildiği ve daha uzun ömürlü orada kalabileceği, fire vermeyeceği bir alana dönüştürür. Sağlıklı bir saç derisine sahip olmuş oluruz. Üçüncüsü, metabolizmayı sağlıklı hale getiriyoruz vermiş olduğumuz supplementlerle. Niçin? Çünkü eğer e, selenyumunuz, çinkonuz eksik ise ve biz bu eksiği bile bile sadece size saç nakli yapacak olursak, örneğin düşük olan ferritin seviyesi, demir seviyesi burada çok çok önemlidir. Hele hele uzun süren bu gibi süreçler tedavide bu, bu anlamda bir kesintiye sebebiyet verebilir, bir rahatsızlığa, bir akamete sebebiyet verebilir. O yüzden metabolizmayı sağlıklı hale getirebilmek için öncesinde bir supplement desteğinin de inanılmaz derecede yararı var. Bir de dördüncü madde olarak da biliyorsunuz saç ekimi de bir yıllık süreç olduğundan ötürü bu süreci de güvenli hale getirebilmek açısından da öncesinde bazı iğneli işlemler, kan testleri ve majistral tavsiye ediyorum. Hepinize geçmiş olsun. Abone olmayı, eğer arzu ederseniz katıl üyesi olmayı lütfen unutmayın.